Ölüm anlık. Ölüm o kadar hızlı ki insanlar ölüm tarihini bilseydi inanın yaşayamazlardı. Herkes kocaman kanatlar takar, iyilik yapma peşine düşerlerdi. Neden şimdi yapmıyorsunuz? Neden şimdi şu saat, şu saniye, şu salise yapmıyorsunuz? Hadi kanatlarınızı takın. İyilik melekleri gibi dolaşın etrafta. Bence bu daha güzel. Şu ne giymiş, bu ne yapmış, bu nereye gitmiş? Bırakın bunları. Onun dövmesi var, onun saçı uzun, onun sakalı çarşafı var. Bırakın. İnsanlık yapın. Biz ilerleyemeyiz. Bu toplum böyle giderse ilerleyemez. Geriye gidiyoruz. Geriliyoruz. Mutsuzuz. Menfaatler, çıkarlar, yalanlar, dolanlar yeter. Hadi kanatlarınızı takın ve bir iyilik yapın.